Malum devletimiz de el, cebimizden elimizi çekerse daha memnun olacağız.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, ahuzar bir durumumuz var. Geçen ay bin dört yüz T L fatura öderken ben bu ay üç milyar beş yüz T L fatura ödeyeceğim.
Evet.
Şimdi ben üç milyar beş yüz oraya ödedim. Doğalgaza iki bin lira ödedim. Ben evime ne götüreceğim? Bir esnaf olarak bunu söylüyorum. Kira öde, Bağ-Kur öde, elektrik öde, doğalgaz öde, fahiş fiyat. Biz evimize ne götüreceğiz? Veya hepsini hallettik. Biz parayı kimden kazanacağız? Asgari ücrete verdiler dört lira, kaşıkla verdiler, kepçeyle komple aldılar. Bu halk ne yapacak?
Evet.
Soruyorum. Enflasyon yüzde otuz, yüzde kırk falan değil hemşerim. Ben esnafım. İki ay içerisinde benim dükkanıma giren bütün ürünlere yüzde yüz zam geldi.
Evet.
Enflasyonun yüzde otuz olması imkansız. Bariz belli bir şekilde duruyor. Bir bana değil, bütün esnafa soralım. Kiralar aynı, faturalar aynı, halk aynı, elektrik aynı, mazot aynı, benzin aynı, hepsi aynı. Çiftçilik yapıyorum aynı zamanda.
Evet.
Ben bu sene tarlamı nasıl süreceğim? on beş T L mazot. Nasıl süreceğim? Arpanın tonu olmuş dört T L. Hayvancılık nasıl yapılacak?
Evet.
Bana bunları açıklasınlar. Veya iktidar partisi çıksın, yetkilisi bir tanesi şu sokakta ben rahatım diyen insanlarla bir otursun, beni de yüzleştirsin. Nasıl rahatlarsa ben de o şekilde yaşayayım.
Evet.
Nasıl rahatlarsa ben de o şekilde yaşamak istiyorum. Buyurun abi. Benim bir aylık faturam üç milyar dört yüz altmış bir T L yirmi kuruş. Geçen ayki benim yatırdığım fatura bin dört yüz T L. bin dört yüz. Yüzde yüz yirmi değil, yüzde iki yüz zam yapıyorlar. Zam yapıyorsunuz. Bari bunu lütfen, özellikle söylüyorum. yüz elli kilovattan iki yüz on kilovatta çıkardık diye bize dalga geçmesinler artık. Geçmesinler. Ben para ödüyorum. Elhamdülillah. Hepimiz bu memlekette yaşıyoruz ama refah ve huzurumuz yok. Bunu herkes bilsin artık. Ben cebime para girmedikten sonra, evdeki çocuğuma bakamadıktan sonra yaşamanın da bir mantığı yok. Abi söyleyin o adama. O doğalgazı nerede bulduysa, nerede açıyorsa bize de haber versin de. Biz de aynı memlekette yaşıyoruz, biz de açak o doğalgazı. Bağırıyordu, açın doğalgazı, açın, al açtık, ne oldu? Bizim faturayı kim ödeyecek şimdi? Hani gaz bulduyduk? Yanlış hatırlamıyorsam Taner Işık döneminde mi? Taner Işık mıydı o? Enerji Bakanı vardı.
Taner Çiçek. Taner Işık.
Onun döneminden beri gaz buluyoruz ya. sekiz senedir, yedi senedir gaz. Bu gaz nerede arkadaş? Bana bir gazı söylesinler ya.
Aynı adam dün mü evvel röportaj yaptı.
Zora çıktılar mı?
Beni niye
Hayır, zora çıktılar mı? Gaz bulduk diyorlar. Gaz nerede?
O e, gaz patronu izleyen bir tane adam vardı. E, hani diyordu ya açın kombileri diye. Dün mü evvelkisi gün mü?
Evet. Evet.
Gene aynı şey yaptı ya. Aynı konuşma yaptı. Beni niye galeye alıp da dedi kombileri açtınız dedi. Şimdi de bunu söylüyor adam.
Dalga geçiyor yani.
Yani ben asgari ücretine çalışan adamım. Geçen ay üç yüz altmış milyon ödedim. Bu ay altı yüz altmış milyon gelmiş bana. Doğalgaz aynı şeyde yaktığım halde. Düşük şeyde yaktığım halde. yüz altmış milyonu geçmeyen elektrik faturası üç yüz milyon gelmiş.
Biz yani geçimi de bıraktık ya, asgari ücretle çalışan bir adam geçimi de bıraktık. Şimdi doğal şeyleri ödüyoruz, faturaları ödüyoruz. Ya tek yaptığımız bu. İzne ayrılıyorum, izne ayrıldığım halde burada çalışıyorum ben. Çalışmak zorundayım.
İkinci bir iş.
İkinci işim benim.
Artık ek iş yapıyorsun.
Ek iş yapıyorum. İzne ayrıldım şu anda ben. Ben burada çalışıyorum. Ek iş yapıyorum. Başka türlü de geçinilmiyor yani.
Diyoruz.
Vallahi başkanım zor durumdayız. Lafınızı böldüm, kestim. Daha fatura burada duruyor. Yani hiç kaldırmadım bile. <laughs> iki bin kırk yedi T L fatura geldi.
Esnafımıza daha konuşmadan esnafımız kendisi söylüyor bunu. Yani şimdi evet.
Sadece ışıklandırma ve klimamız var. Başka hiçbir şeyimiz yok.
Evet. Burası kaç metrekare efendim?
Burası yirmi beş metrekare bir iş yeri.
yirmi, yirmi beş metrekare.
Evet.
iki bin kırk yedi lira.
Evet.
Bir önceki ay kaç lira gelmişti?
Aynı tüketim. Şurada zaten tüketim şeyi yazıyor kahvası.
Evet.
yedi yüz elli. O da aşağı yukarı yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş civarındaydı. sekiz yüz lira gelmişti. sekiz yüz altmış T L geldi. Şu anda aynı elektrik.
sekiz yüz altmış, bin iki yüz lira fark geldi.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evimize sekiz yüz lira geldi şu anda.
sekiz yüz lira doğalgaz geldi.
Aynen. Aynen. Ge- Tabii tabii.
Elektrik aynı şekilde. Evet.
Yani eve yüz lira elektrik geliyordu. Şu anda eve üç yüz lira elektrik geldi.
üç yüz lira elektrik geldi.
E, aynı kullanım, aynı şartlardayız.
Evet, evet, evet.
Yani değişen bir şey yok.
Evet. Ee, kirası ne kadar buranın?
Burası altmış bin T L. Aylık beş bin lira kirası var.
Aylık beş bin.
Evet.
beş bin lira kira geliyor ve aşağı yukarı üç bin beş yüz lira fatura geliyor size. Elektrik ve doğalgaz faturası.
Evet.
Yani kirayı geçmek üzere şu anki faturaların size.
Evet.
Evet efendim.
Benim ev kiram bin lira, doğalgaz geldi sekiz yüz lira yani şu anda.
sekiz yüz lira, evet.
Vallahi iş yeri kapatan arkadaşlarım bile var. Yani, e, çeşitli illerde bizim telefoncu gruplarında bakıyorum. E, iş yerini kapatan arkadaşlarım var.
Peki siz nasıl dayanıyorsunuz?
Adamlara dört bin lira, beş bin lira faturalar gelmiş. Yani zor şartlar altında bir şekilde, e, geçimimizi, geçinmeye çalışıyoruz bu şekilde.
Bu ay ödeyebilecek misiniz bu faturayı?
Yani ödenecek, mecbur ödenecek. Ödeyemezsek kapatılacak. Sonrasında hiç iş yapamayacağız yani. Mecbur ödenecek bir şekilde ama zor. Gerçekten zor. Ya daha bunun elemanı var, yemeği var, e, Bağ-Kur'u var, hepsi var. Bunların hepsini total aldığımız zaman bir esnafın şu an aylık, e, on bin lira zaten gideri var. Ay başında bizim ekstra on bin lira faturalardan giderimiz var şu anda.
İşler de düştü.
Tabii. Şu anda bin yedi yüz lira olmuş Bağ-Kur. bin dört yüz lira ödüyor düzenli ödersen. Yani bunların hepsi var.
Evet. Evet.
Bir gelen üç geliyor, üç gelen dört geliyor. yüz lira, yüz elli aldığımız yağ altı yüz lira oldu. iki yüz liraya aldığımız un altı yüz lira oldu. Ondan sonra zaten satış yok. iki yüz lira geliyordu elektrik, şimdi bir lira gelmiş. beş katı geliyor, üç katı geliyor. Doğalgaz aynı. Ya ne olacak bu milletin hali bilmiyorum.
Evet.
Faturayı göstereyim istiyorsunuz. Heh. Geçen ay üç yüz lira ödemişsin, bir şey yok. Heh, dokuz yüz elli lira, dokuz yüz elli yedi lira mı? Heh.
Evet. Evet.
Ne yüzde otuz, yüzde kırk? Vallahi yüzde üç yüz ya.
Evet.
Abi hani? Aha bak şu yumurta on beş lira, kırk lira, otuz sekiz lira, otuz beş lira.
Evet. Evet. Evet.
E un, aha gözünün önünde faturalar burada. Buyur.
Şeker iki yüz yirmiye aldığımız şeker şu an dört yüz yetmiş beş lira. Bunlar da sürekli millet birbirine giriyor ya. Hep elektrik, doğalgaz, elektrik, doğalgaz.
Evet.
Abi mahvolduk ya. Zaten o başka Kılıçdaroğlu yönetmiyor herhalde bu ülkeyi. Yani yönetenler herhalde bilmem yani ya çare bulacak ya da bilmiyorum halk çare bulacak o zaman abi.
Evet.
E ne diyelim yani şimdi? E sen bu ülkeye sahip çıkmazsan birileri geri sahip çıkar.
Bugün sabah ben ve yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber bir esnafları ziyaret edelim dedik. Çıktık. Esnafın ve vatandaşın halini birebir duymak istedik. Hep beraber çıktık, çat, çat kapı vardık. Esnafın hali perişan. Faturaları ödeyemediğini, fiyatların çok yüksek olduğunu, işlerinin olmadığını, neredeyse faturalara bakıp işi bırakıp gidecek seviyede olduklarını, dükkanı kapatacak olduklarını söylüyorlar. İktidarın gerçekleri görmesini istiyoruz. Gerçekten enflasyonun iktidarın söylediği gibi otuz kırklarda mı iki yüz üç yüzlerde mi olduğunu birebir biz tanık olduk. Enflasyonun bu şekilde yüksek olmasından dolayı iktidarın da tanık olmasını istiyoruz. Buradan bir çağrı yapıyoruz iktidara. Gelsinler, esnafları ve vatandaşın arasına girsinler. Bu zamları bir geri çeksinler. Enflasyonun ve vatandaştaki karşılığının ne olduğunu kendileri birebir görsünler.